Arkadaşlar bugün tuzlu kurabiye yapıyorum. iki yüz gram tereyağı, bir tane yumurta, bakın bir tanesinin sarısını aldım. Bir kaşık sirke, bir çay bardağı sıvı yağ, bir kaşık şeker, bir kaşık tuz, bir paket kabartma tozu. Bunları karıştırıyorum. Unumuzu ilave ediyorum. üç buçuk dört bardak su bardağına un alıyor. Yumuşak bir hamur elde ediyorum. Hamurumuzu yoğurduk. Kurabiye hamuru kıvamını aldı. Kurabiyelerimizi bu şekil şekillendiriyoruz. Tepsimize sıralıyoruz. Kurabiyelerimizin hepsini yaptım. Tepsimize sıralıyorum. Bir, te-, bir tepsi kurabiye çıktı. Kıyır kıyır kurabiye, sirke bunu kıyır kıyır yapıyor. Çok lezzetli bir kurabiye. Üstüne bir tane yumurtanın sarısını sürüyorum. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek vermeyi unutmayın. Hepsini böyle, hepsini bu şekil yumurtaladım. Üstüne susam dökeceğim. Göster. Üstüne susam döküyorum. Çayla, kahveyle çok güzel gidiyor, bayatlamayan kurabiye. Kesinlikle bir hafta on gün kavanozda koyunca bayatlamıyor. Cam kavanozda saklayabilirsiniz. Kurabiyelerimiz hazır. iki yüz elli derece fırında on on beş yirmi dakika pişecek. Afiyet olsun. Kurabiyelerimiz pişti. Nar gibi kızardı. Servis tabağına alıyorum. Afiyet olsun.